Çok fazla kez atıyor. Güzel olan bir şey, bana arkadaşlardan gelen geri dönüklere düşünerek, yani arkadaşların sınava girip sınavı başarabilen arkadaşların dediği olay ki dört arkadaşla konuştum şu ana kadar. Matematik bir sorularının aynısı Koca Kafa nokta org'da. Yani online deneme sınavındaki matematik bir sorularına çalışan her arkadaş kalem oynatmadan, kalem oynatmadan matematik sorularının hepsini yapmış. Hayatında matematikten otuz beş almayan arkadaş, ki ben onlara dedim ısrarla yapmayın. doksan doksan beş alın. yüz aldım hocam. Soruların hepsi çıkıyor. w w w nokta kocakafa nokta org. Matematik sınav soruları. Matematik bir ki fiziğe, kimyaya, biyolojiye de arkadaşlar soruların hepsi orada dedim. Sistemde sıkıntılar var. Haklısınız. Ee, sisteme giremeyebiliyorsunuz. Sisteme girip sınava başlayıp bir tane soru ekrana geldiğinde sistem dışına atılıyorsunuz. Bu şekilde olan çok arkadaş var. Ee, korkmayın. Size bir kere size bir kere e, soruyu ekrana gösteriyor, birinci soruyu, ama ileri gitmeye fırsat vermediği için e, o internet bağlantısı, internet kopuşu sıkıntısı yaratmaması lazım. Eğer açık lise öyle bir sıkıntı yaratırsa da yalnız değilsiniz. Ben şu ana kadar en az bir altmış beş yetmiş öğrenciyle durumu konuştum. Yani herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem olmaz. Tekrar tekrar söylüyorum. Yunus, soru sormuyorsun sen. Sen e, sakatsın. Sen şu anda cezalısın. Soru sorarsan seni engelleyeceğim. E, şey yapmayın, merak etmeyin. Yarın öbürsü gün deneyin. <coughs> Arkadaşlar, bu tip sınavlarda her zaman ilk gün bu yoğunluk olur. Sınav iptal edilmez. Tekrar söylüyorum. Koca Kafa nokta org olarak, Çağdaş Çözüm Gazi Hoca olarak, Koca Kafa nokta org Açık Lise online sınavları olarak soruların hepsi, soruların hepsi, soruların hepsi Koca Kafa nokta org'un online deneme sınavlarında. Tamamı orada arkadaşlar. Kişiler yeni soru sormamış.
En azından matematikten bana gelen bilgiler. Var olan sorular üzerinde şıkları değiştirmeden oturup harmanlama yapmışlar. Adam iki bin on dokuz Temmuz sınavını mesela sormuş. iki bin on sekiz Mart'ı sormuş. iki bin yirmi Aralık'ı sormuş. Ben dediğim gibi dediğim gibi arkadaşlar, sistemde şu anda sorun var ve siz yüklendikçe bu sorun devam edecek. Bu sorun devam edecek. Bekleyin. Ben bunu size bir ay evvel dedim. Bu çık bu sorular sekiz döneme ait sorular. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi. Ben bunu ısrarla bağıra çağıra söyledim. Şu anda soruların hepsi w w w nokta kocakafa nokta org online sistemimizdeki sorular. Adımı da koydum, iddiamı da koydum. Dedim ki yüz altmış sorudan yirmi tanesi çıkacak. Yunus, eğer bir daha yazarsan seni komple sayfadan atacağım. Çünkü sen bugün çok büyük terbiyesizlik yaptın. Evet arkadaşlar. Çıkmış sınav soruları. En azından şu anda temkinli konuşuyorum. Matematik derslerinden yeni soru sormamışlar. Eski sorulardan ortaya bir karışık yapmışlar. Burada bana Instagram'dan, WhatsApp'tan onlarca, yüzlerce, onlarca, yüzlerce soru geliyor. Hocam ben sayfaya eriştim, sınava başladım. Soruyu cevaplamadan koptum. Herkes aynı ifadeyi kullanıyor. Arkadaşlar sorun sıkıntı olmaz. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Problem, problem olmaz. Merak etmeyin. Problem nasıl olur? Siz sınava başlarsınız. Sizin dışınızda bir nedenle, yani sizden kaynaklı bir nedenle kopma olur. O zaman problem olur. Merak etmeyin. Sadece bugün tekrar tekrar girmeyin. Şunu da uyarayım. Bakın şu anda ben de soruların büyük bir kısmı gördüm. Gördüm dediğim hangi, nereden, hangi sorular olduğunu biliyorum. Ama ben bunu paylaşmam.
Sakın ha sakın WhatsApp gruplarında, Instagram gruplarında soruların resmini paylaşmayın. Sadece o sayfada o sorunun size ait olduğunu belirten kodlar var. Elimde şu anda otuza yakın resim var. Vicdansız biri olsam ben o resimleri şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'na atarım ve o paylaşım yapan çocuğun sınavları veya çocukların sınavları iptal olur. Instagram sayfalarına girin. Sorulara bakın. Ama paylaşım yapmayın. Sizler o soruları indiriyorsanız bilgisayarınıza indirin. Ama kendi sınavınıza girdiğinizde ne olursa olsun başka bir telefondan, başka bir objeden soruların fotoğrafını çekiyorsanız da o an için yapın, sonra silin, atın. En mantıklısı olan bugün sınavla uğraşmayın. Uğraşmayın ya. Bakın size ne güzel tüyolar veriyorum. Daha ne diyeyim, uğraşmayın. Bırakın sistem bir normale dönsün. Biraz çevrenizi araştırın. Neler oluyor, neler bitiyor onları bir görün. Ondan sonra sınavlara girin. Bu sınavlar sadece yirmi beş Şubat'ta değil arkadaşlar. Hala onlarca, yüzlerce arkadaş bu sınavları yirmi beş Şubat'ta görüyor. Bu sınavlar, bu sınavlar bir Mart'a kadar devam ediyor. bir Mart'a kadar devam ediyor. Şimdi ben size mesela matematik birden, ki matematik bir dersinde sınava girecek arkadaşlar varsa matematik birden bir tane soru paylaşacağım. Ha bu soru bizim testte var olan soru. Yani daha önce yayınlanmış soru olduğu için herhangi bir şekilde kopya muamelesi görmez. Çünkü var olan soru. Bakın ekrandan göstereceğim size.
Dördüncü soruyu görüyorsunuz mu? Göremiyorsunuz şu anda. Dördüncü soru. Matematik birde birebir şıklar dahil aynısı var. Örnek veriyorum basitçe. Ve bu soru bizim online sekiz tane deneme sınavının içerisinde dördüncü soru. Size konumunu da verebilirim. Ama şu an için vermiyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sınavda sıfır yeni soru yok arkadaşlar. Soruların hepsi iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi sınavları. Sadece bunu ifade ediyorum. Acele etmeyin. Edebiyat altı yedi dahil tüm dersler arkadaşlar koca kafa orta. Ne mutlu bize ki biz bunu bizimle çalışan, abone olan yaklaşık dört yüz seksen öğrenciye, ücretsiz sınava katılan, ki onlar sadece dört beş tanesini maalesef alacak, dört bine yakın öğrenciye biz bu soruları bir ay evvel verdik. Tekrar diyorum, bu videoyu izleyen herkes YouTube kanalımız olan Koca Kafa E-Eğitim'e abone olsun. Bizim sizlere vereceğimiz çok şey var. Ben tekrar söylüyorum. Hiç kimseye kopya vermeyeceğim. Hiç kimseye cevap anahtarı vermeyeceğim. Ama bizi dinleyen herkes ufacık bir çalışmayla otuz beş tam kredi alacak. Tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü Aralık'ta mezun olan öğrencilere veya üniversiteye kayıt yaptıran öğrencilere nasıl ki el altından otuz beş kredi tamamlayıp mezun ettilerse size de otuz beş kredi vermeleri lazımdı. O yüzden sağda solda, e, paylaşılan cevap anahtarlarını direkt sayfaya girmeyin. Arkadaşlar bekleyin, acele etmeyin. Benim size önerim o.
Evet, Ebru Çetin. Hocam sınava girdim. Birinci soru ekrana geliyor. Bunlarla ilgili bir sonraki videoda ayrıntılı açıklamalar yapacağım. Sıkıntı yapmayın. Beni dinleyin, bekleyin. Bekleyin. iki bin on sekiz birinci, ikinci, üçüncü dönem. iki bin on dokuz bir, iki, üç. iki bin yirmi bir, iki. Sadece bunları söyleyebilirim. Evet. İptal olmaz arkadaşlar. Sistem normale döner. Bunlarla ilgili açıklama yapacağım. Bunlarla ilgili açıklama yapacağım. Evet, başka sorunu olan, başka sorunu olan, başka problemi olan. Bekleyin. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi. Ne mutlu bana ki ben bunu iki ay ücretsiz olanlarla ücretli olanların farkı ne? Online deneme sınavları şu, bir bütün. Burada sekiz tane deneme sınavı var. Her dersten, yüz yirmi iki dersten sekiz tane sınav var. Yani herkes kendi sekiz veya on dört dersin hepsini görebiliyor. Ama biz ücretsiz kısımda arkadaşlar görsün diye sadece birer tane deneme sınavı koyduk. Ücretli kısma ise sekiz tane sınav koyduk. sekiz. Yani aradaki fark o. Ha, bizim birer tane ücretsiz kısma koymamızın amacı şuydu. Arkadaş görsün, hem online deneme sınavı acemiliğini üzerinden atsın ki sistem bizim sistemin aynısı. Biz onlardan daha profesyoneliz. Biz hiç kopmadık. Hiç error vermedik. Hiç sistem dışına atmadık. Ama açık lise ilk andan itibaren kopuyor. Sürekli yoğunluk olmaz. Belli bir yerden sonra normale dönecek. Yazılımcı arkadaşlar, ben bunları uyardım da aslında. Dedim ki belli bir kullanıcı sayısını sınava alın. Diğerleri beklesin. Eğer yazılım olarak onu ayarlarsa hiçbir sıkıntı olmaz. Aynı anda üç bin kişi sınava girer. O üç bin kişi gider. Başka bir üç bin kişi gelir. Sistem bu şekilde değirmen çarkı gibi döner.
Evet. Bizden bilgi bekleyin. O e, kopmalarla ilgili tekrar tekrar paylaşım yapacağım. Sınav sorularını şu anda gözüken, bakın tüm soruları, tüm dersleri incelemedim. Sonuçta ben de sizlerden bana gelen bilgilerle konuşuyorum. Çıkmış sınav soruları. Doğ, Doğan Can, hayır öyle bir şey olmaz. Her geçen gün azalır. Bir önceki yayınımda örnek verdim. A yüz bire cep telefonu gelmiş yedi yüz doksan dokuz lira. Mağazanın önünde sabah dokuzda bir bakıyorsunuz elli kişi var. İçeride satılan cihaz elli tane. O zaman ilk elli kişi o cihazı alır. Saat onda giden avcunu yalar. A yüz bire reklam yapıyorum bu arada, A yüz bire reklam parasını istiyorum. A yüz bire yedi yüz doksan dokuz liraya on bin tane telefon gelmiş. Millet sıra bekliyor sabah dokuzda elli kişi. İlk elli kişi aldı. Sonra saat onda giden adam o da aldı. on ikide giden adam o da aldı. on üçte giden adam o da aldı. Yani var olduğu sürece, stok bitmediği sürece yığılma olmaz. Bugünkü olay ilk gün olayı. Birileri giriyor. Ama sağlıklı olmuyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Melih Abbaş Perçin. Mesela ben girdim dört basit sınavı hallettim diyor. Ve ben tekrar söylüyorum. En kolay en kolay testlerden başlayın. Şu ana kadar aldığım bilgiler yüzde yüz olmamaya rağmen önceki yıllardaki çıkmış sınav soruları eşittir w w w nokta kocakafa nokta org. Türkiye'de bunu biz yaptık. Coğrafya üç dört çok basit. İnsan hakları basit. Türk tarihi de çok basit geçti. Şu anda rahat girilebilir. Yani merak etmeyin. Öğleden sonra daha rahatlayacak. Öğleden sonra daha rahatlayacak.
Emre Demir. Tüm soruları biz sekiz tane, her dersten sekiz soru, yüz altmış soru. Ne mutlu bize ki bizim dediğimiz tuttu. O yüzden de emeği geçen önce genel eğitim danışmanımız Egemen Deniz Bey'e, sonra tüm arkadaşlara ben burada sizin adınıza teşekkür ediyorum. Kendi adıma teşekkür ediyorum. Biz bu soruları iki yıllık uğraş sonucu o hale getirdik. Sistem normale döner. Doğancan Çolak, abonelik sadece kırk lira, kredi kartıyla hemen alıp kullanabilirsiniz ki benim en baştan dediğim olay o. Şu andan itibaren ikişer ikişer dersi seçin. Koca Kafa nokta org'a abone olursanız da önce iki dersi bitirin. Sonra ertesi gün iki dersi seçin, onu bitirin. Sonra iki, sonra iki şeklinde en sona, en son zorlandığınız dersler kalsın. Rıfat Acar, söyledim. Ömercan Gömer, Gönel. Valla orada Anadolu Üniversitesi'nin altyapısını mı kullanıyorlar? Kendi altyapılarını mı kullanıyorlar? Anadolu Üniversitesi'nin altyapısı çökmez. Onların altyapısı iyi. Nurgül Ergün, inşallah bitirip mezun olursunuz. Amine Ervar. Eğer ücretli abone olduysan soruların hepsi orada. Ücretsiz abone olduysan ya üç ya dört soruyla karşılaşacaksınız. Bilginiz olsun. Yani bazen ekranlarda önceki sayfalarla ilgili falan problemler olabilir. Bizim sorularda normal, bazı sorular çok büyük, bazı sorular çok küçük. O sıkıntıların hepsi çözülür arkadaşlar. Buradaki temel mantık, buradaki temel mantık hem Şubat hem Mart sınavlarında siz de sağ olun. Hocam gün içinde birçok video bilgi bekliyoruz hocam. Siz de boş durmayacağınız, boş durmayacağınız, kendi bilgi becerilerinizi bizimle paylaşacağınız, özellikle Koca Kafa nokta org'a abone olan arkadaşlar burada çıkıp açık açık söylesinler. Gazi Hoca ne dediyse o. Tüm sorular Koca Kafa nokta org'da. Ben sınava girdim. on dakikada on iki dakikada soruları çözdüm. Çıktım diye. Evet. Yani siteye yavaş yavaş girilir.
Ömercan güzel. Aferin yani. Piyasayı araştıracağınız. Bakın şu anda canlı yayını kapatıyorum. Şu anda canlı yayını kapatıyorum. Günün belli saatlerinde tüyolar vereceğim. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Tamam mı? Temmuz daha çok var. Önce Mart'ı bir halledelim. Önce Mart'ta da bizim dediğimiz gibi otuz beş tam kredi bir alsın. Melih Abbas Perçin. Rahatsız etmeyin kodunu kullanmanız lazım. Cep telefonuyla ilgili sıkıntı, en büyük sıkıntı o. Evet. Koca Kafa YouTube sayfamıza abone olun. Abone olmayan arkadaşlar. w w w nokta koca kafa nokta org'a en azından sınava girmeyen arkadaşlar girsin. Ücretsiz abone olsunlar. kırk lira durumu olan arkadaşlar da kredi kartıyla kredi kartıyla hemen satın alabilirler sayfayı. bir Mart akşamına kadar sınav var. Güzel bilgiler vereceğim. Prenses İkra Berra. Çıkan sorular zaten çıkmış sınav soruları. Başka bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Sorularda kodlama sistemi var. Yani o sorunun sizin ekranınızdan çıktığı belli. Sakın ha sakın sosyal medyada soruları paylaşmayın. Başınız belaya girer. Sakın. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Saat ikide. Evet, şu anda satın alabilirsiniz. Kredi kartınız varsa kırk lira. Abone olacaksınız önce. Dersleri seçeceksiniz. Saat ikide tekrar canlı yayında olacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.